Efendim, Gezelim Görelim Bayram özel programından sevgiler sunuyoruz. Hepinizin bayramını kutluyoruz. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz efendim. Evet sevgili seyirciler, maalesef günümüzde bayramlar artık büyük şehirlerde eskisi kadar coşkulu kutlanmıyor. Tatil nedeniyle herkes fırsattan istifade bir yerlere gidiyor ve sönük geçiyor şehirlerimizde. Ama köylerimizde öyle değil. Bayramlar yine aynı coşkuyla köylerde kutlanıyor. Biz de bu nedenle şekerimizi aldık, sepetimizi kolumuza taktık ve çıktık Anadolu yollarına. Bugün, yarın ve bayramın 3. günü de bu saatlerde sizlerle birlikte olacağız. Ve şu anda nerede miyiz? Burası Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinin Karacaören köyü. Evet, onlar böyle coşkuyla bizi karşıladılar. Hem onların bayramını kutlayacağız, hem de onların coşkusunu sizlere yansıtmaya çalışacağız. Takılın bize.
Tüm Türkiye'nin bayramı kutlu olsun.
Ben anlıyorum onun duygularını, o da bayramı kutluyor ama bu şekilde. Sevgili seyirciler, kızların gözlerinin güzelliğini görüyorsunuz. Hepsi sürmeli sürmeli. Evet, bu da geleneksel kıyafetler, öğrendik artık.
Evet.
Sen de kutla bakalım.
Sizin programı kutlarım.
Bütün Türkiye'ni kutla, Türkleri kutla değil mi?
Türkleri kutlarım.
Herkesin bayramı kutlu olsun tüm Türkiye'nin.
Herkesin bayramı kutlu olsun. Bizim ve bütün Türkiye'nin bayramı kutlu olsun. Bütün Türkiye'nin bayramını kutlarım.
Bütün Türkiye'nin bayramını kutluyorum.
Bütün Türkiye'nin bayramını kutluyorum. Bütün Türkiye'nin bayramını kutluyoruz.
Herkesin bayramını kutluyorum ve özellikle Almanya'da bulunan abilerin bayramını kutluyorum.
Bayram için neler söyleyeceksin söyle bakalım.
Valla çok sevinçliyim, çok mutluyum bayramın geleceğine. Ne diyeyim?
Herkesi kutla bakalım bayramını.
Herkesin candan bayramını kutluyorum. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Bayramlar köyde daha zevkli geçiyor değil mi?
Sizin tabii çocuklar bayramlıklarını giyiyorlar. Kapıyı.
Bu şimdi senin bayramlığın değil mi?
Evet.
Düğünlerde falan da bunu görüyorsun. Evli misin, bekar mısın?
Evet. Evet. Evet giyiyorum.
Bekar mısın?
Bekarım.
Neyin reklamı?
Bu köyün bir ufak dükkanı var bu köyün.
Bakkal dükkanı mı? Elektrik dükkanı mı?
Evet, elektrik dükkanı var.
Yani dükkanın adı Üstün elektrik malzemesi mi satıyor?
Evet. Bu
Bu size reklam mı verdi?
bize reklam için verdi de bir de köylümüzdür. Katkımız olsun diye gençlere forma aldı.
Sahanız var mı?
Sağımız yok. Her şeyimiz var ama sağımız yok.
Biz de böylece elektrik dükkanı reklamını yaptık ve halayımıza devam ediyoruz.
Tükendim naktı ömrüm, dilde sermaye olan bir an kaldı gülüm aman.
Duman duman olmuş karşıki dağlar ey. Dökülmüş yaprağı dağlar kan ağlar ey. Döşek melul melul yastık kan ağlar ey. Hastanın halinden aney aney ne bilirsen o yanam oy.
Şimdi size şeker ikram edeceğim ama herhalde şekeri soyup benim vermem gerekiyor değil mi bayram şekerini? Buyurun.
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun, sizinki de kutlu olsun.
Sizin de, çünkü şimdi bayram yemeğinin hazırlığında hanımlar bir şeyden kurtuluyorlar. O da çiğ köfte varsa bu erkek işi, <laughs> değil mi? Güç işi çünkü. Şimdi o ne çok biber. Tatlı mı acı biber mi o?
Acı biber efendim.
Acı biber.
Evet.
Burada çok acı mı yapılır?
Acı yapılır burada. Zaten özellik de orada zaten. Özellik çiğ köftenin özelliği.
Yani yedin mi gözünden yaş akacak mı?
Tabii kafan terlemezse çiğ köftenin tadı yok.
Bir şey daha öğrendik. Kafan terlemezse çiğ köftenin tadı yok.
Çiğ köfte yok ha.
O ne?
Buz, buz, buz.
İçindeki? Niye?
Suyu vermemek için. Sadece buzla yoğurursa daha güzel olur.
Sende var mı buz?
Ben de yok. Köyde buz olmadığı için ben buzsuz yoğuruyorum.
O zaman o şike yapmış oluyor değil mi?
Külünçe her şeker bayramında yapılır. Yani diğer bayramlarda da değil, sadece şeker bayramında yapılır.
Bayram kurabiyesi.
Bayram kurabiyesi diye geçerlidir.
Her evde olur mu?
Hemen hemen her ev yapar. Gelen misafirlere bunu çayla, suyla böyle ikram ederler.
Yani anladığımız kadarıyla bayramda hangi eve gidersek gidelim belirli aynı şeyler çıkartılıyor.
Evet, bulunur. Çıkar.
Yani işte tatlısı, bu da kurabiyesi, pişmiş.
Evet, vardır.
Ne güzel bak sevgili seyirciler, hanımlar da güzel güzel süsler yapmış üstüne.
Evet. Evet.
Tabii çocukların büyük sevgisini kazanmak için, evet.
Kazanmak için tabii tabii. Evet.
Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aşk kolları sar boynuma, üşüdüm.
Beraber ve sola şarkılar.
Aşk boyları sar boynuma, üşüdüm, üşüdüm saramam ben.
Türkiye'nin bayramı kutlu olsun, hoş
Bak siz aşağı gelmiyorsunuz, biz sizin yanınıza geldik. Bayramın en önemli özelliği böyle yemekler pişer ve toplu halde o yemekler yenir, bayram sohbetleri yapılır. Şimdi köyde de işte pilav demlenmesine az kalmış herhalde, değil mi?
Evet. Bayram günü işte ikram ediyorum misafirimize.
Şimdi bu çok. Bu kaç kişi doyar bununla? Bütün köy doyar herhalde.
Biz de bütün köyü, çevremizi hepimizi davet ediyoruz.
Burada ne var? Anlat bakalım.
Bu kazan kebabı.
Pişti mi onlar artık?
Pişmiş ha, iç bitmiş.
Pişmiş ha. Tamam. Evet. Ben bu tatlıyı bir yerden tanıyorum. <laughs> Bu tatlının adı ne?
Şıllık.
Tatlının o kadar sempatik bir adı var ki.
Şıllık yapıyor, şıllık yapıyor, şıllık yapıyor, şıllık yapıyor.
Herkesin bir bayramını kutlasana.
Penceresi cam cama malum, amcam kızı vermesi malum. Turşu kuyuda fincana malum.
Aman açmayın pencereyi de lele, esmesin yerler. Valla ciğerim delik delik de gene ne bilsinler aman aman aman. Aman ne çare ne çare ne çare ne çare ne çare. Valla kimse bulamadı da derdime oğul bir çare. Ben öldüm tamam, ben öldüm tamam.
Yavru yavru huma kuşu yükseklerden seslenir. Ol yar kaynında bir çift suna beslenir, beslenir. Ol sen ağlama, kipriklerin ıslan.
Ben ağlayayım ki belki deli gönül uslanır, uslanır. Gülüm eğlen eğlen eğlen.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar anam anam. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar anam anam. İçerim yanıyor anne, gözlerim ağlar. İçerim yanıyor anne, gözlerim ağlar. Benim zalim derdim cihanı yakar anam anam. Benim zalim derdim cihanı yakar anam anam. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.